Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Dünyanın en büyüğü Türkiye'de kuruluyor. Türkiye ve İsrail arasında yeni dönem. Değerli izleyenler, son dönemde Türkiye ve İsrail arasında gelişen ilişkiler, ekonomi alanında da kendini gösteriyor. Bu kapsamda İsrail merkezli EcoWave Power şirketi, Ordu kıyısına dünyanın en büyük dalgalı elektrik santralini inşa edecek. Yerel tedarikçi Ordu Enerji ile söz konusu şirket arasında imzalanan anlaşma doğrultusunda riskleri azaltmak üzere santralin birkaç etap şeklinde inşa edileceği belirtiliyor. Santralin 77 megawatt gücünde ve yatırım bedelinin 150 milyon dolar olması planlanıyor. Öncelikle kurulacak 4 megawattlık tesis sonrası nominal güce doğru yükseltme yapılacak. Enerji alanında atılacak bu adımla Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkilerin yeni bir seviyeye taşınacağı vurgulandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'de hükümeti kurmakla görevlendirilen Likud Partisi Genel Başkanı Benjamin Netanyahu ile geçtiğimiz ay telefon görüşmesi gerçekleştirmişti. Erdoğan, her iki ülkenin yeni bir döneme girdiğini anımsatarak, ilişkilerin karşılıklı çıkar temelinde devam ettirmenin önemine dikkati çekmişti. Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçiliği 3. Katibi Ayşe Mehlika Yıldız Esen, bu, Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkileri daha da güçlendirmesini umut ettiğimiz önemli bir ortaklık, EcoWave Power ve onun teknolojisini Türkiye'de ağırlamaktan mutluyuz, dedi.